Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptığım, aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Eğer Twitter kullanıyorsanız Twitter sayfamın linkini videomun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Twitter sayfamın büyük oranda iki videom arasında gelişmeler olması durumunda bunları size hemen aktarabilmek adına kullanıyorum. Dolayısıyla takip ederseniz güncel kalmış olursunuz. Ama hiçbir şeyi kaçırmamak adına arkadaşlar sadece bir sayfayı Twitter'da da takip etmek yetmiyor. Aynı YouTube'daki gibi bildirimleri açmak gerekiyor. Şu şekilde beni takip ediyorsanız takip ettikten sonra şöyle bir zil açılıyor. Bu zile tıklarsanız ben herhangi bir tweet attığımda hemen bildirim göreceksiniz. Dolayısıyla kaçırmamış olacaksınız arkadaşlar. Aynı zamanda içeriklerimi beğeniyorsanız ve faydalanıyorsanız lütfen videomun altındaki beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Halen daha kanalıma abone olmadıysanız abone olup şu küçük zil aracılığıyla bildirimleri açın ki ben video yüklediğim gibi haberdar olma şansı bulun arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra hemen kripto para piyasa değerimize bakacak olursak 455.3 milyar dolara çıktığımızı görüyoruz. Dünden bugüne %0.7'lik bir artış söz konusu. Bu paranın 286.7 milyar dolarlık kısmının Bitcoin'de olduğunu, Bitcoin dominansının da dün ile aynı seviyelerde %63'te seyrettiğini görüyoruz CoinGecko'ya göre. TradingView'da Bitcoin dominansını incelediğimiz tabloya bakınca dünden bugüne aslına bakarsanız 3-4 gündür pek bir şeyin değişmediğini görüyoruz. Paralel bir şekilde dominans konsolide olmaya devam ediyor. Bu alan bir belirsizlik alanı arkadaşlar. Yukarıda %66'ya hemen hemen denk gelen şu trend hattının üstüne çıkıp bu alanı desteğe çevirir isek Bitcoin dominansının %70'lere kadar çıkmasının son derece mümkün olduğunu düşünüyorum. Ama dümdüz bu yapıya baktığımda kuvvetli bir reddedilme, paralel konsolidasyon, teknik anlamda kuvvetli bir hareketten sonraki paralel konsolidasyondan sonra hareketin kuvvetli hareketin yönünde devam etmesi beklenir. Aynı şeyin burada da olması durumunda aşağı yönlü gitme ihtimali şu yapıya baktığımızda biraz daha yüksek gibi gözüküyor aslına bakarsanız. Ama dediğim gibi burası belirsizlik alanı. Aşağıya doğru hareket etmemiz durumunda altcoin'lerin hareketliliğinin artacağını, yukarı hareket etmemiz durumunda ise Bitcoin'in dominansını arttırıp altcoin'leri özellikle Bitcoin pariteleri nazarında ezmeye devam edeceğini bize söylüyor bu tablo arkadaşlar. Alanları tekrar tekrar konuşmayacağım çünkü defalarca konuştum. Dünkü videomda bile izleyebilirsiniz detaylı bir şekilde arkadaşlar. Bugün farklı bir şeyden de bahsetmek istiyorum. Lark Davis'in videosunda karşılaştım bununla, aslına bakarsanız bana anımsatmış oldu sağ olsun. Şöyle ki şu gördüğünüz tablo Bitcoin dışındaki kripto varlıkların piyasa değerini temsil eden bir tablo. Ağustos'ta bir tepe yapmıştık. Ağustos'taki altcoin hareketlerinden sonra bir tepe yapmıştık.
Bu tepede arkadaşlar hemen hemen Ağustos'tan beridir bu tepenin altında durmaya devam ediyorduk. Şu anda haftalık bazda o tepeyi aşmışız gibi gözüküyor ama haftanın kapanmasına 4 günden uzun bir süre var. Tabii ki eğer bu tepenin üstünde bunu kapatabilirsek burada bir yükselen tepe yapacağız. Bir fiyat tablosu gibi düşündüğümüzde bu aslına bakarsanız yukarı yönlü bir hareketin devam etmesini sağlayacak bir işaret gibi gözüküyor olması durumunda bu da Bitcoin dominansının düşmesi anlamına geliyor aslına bakarsanız. Aynı zamanda Lark Davis'in bir tespiti daha var. Şöyle ki Bitcoin dominansının geçtiğimiz yıllarda hep senenin başında ya bir önceki yılın son aylarında ya da yeni giren yılın ilk aylarında bir düşme eğiliminde olduğunu söylüyor. Mesela 2017 yılında ilk aylarda bir düşme görmüşüz. 2018'de 2018 başlamadan önceki aylarda dikey bir düşüş, başladığı aylarda bir paralel hareket görmüşüz. 2019'da başlamadan önce bir düşüş görmüşüz yeni yıl. 2020'de aynı şekilde başlamadan önce bir düşüş görmüşüz. Aynı zamanda 2020 başladıktan sonra da birkaç ay bu düşüş devam etmiş gibi gözüküyor. Bakalım şu anda da burada bir tepe yapmış olabiliriz. Zaten bunu hani alçalan tepelerin oluşturduğu trend hattı da ilk aldığı tepki itibariyle bunun sinyallerini veriyor. Bunun düşmesi durumunda altcoin'lerde ciddi hareketlilikler görmemiz mümkün olabilir arkadaşlar. Çünkü birçok altcoin gerçekten dibi görmüş durumda. Umalım sizin elinizde tuttuğunuz altcoin'lerde hareketlilik gösterenlerden olur böyle bir şey olması durumunda. Messari'de 10 tane en büyük borsanın 24 saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda 2.3 milyar seviyelerinde olduğumuzu görüyoruz arkadaşlar. Messari verileriyle paralellik gösteren bir gelişme var ki Decrypt'in bir haberi bu. Borsalardaki trading hacminin bu senenin, bu Kasım ayının başından beridir %270 arttığını söylüyor ki bu da bizi 3 milyar doların üstüne çıkartmıştı. Geçtiğimiz günlerde 3 milyar doların üstündeki borsa hacimlerinden sizlere bahsetmiştim. Aynı zamanda CME vadeliler tablosunda, yani kurumsal yatırımcıların Bitcoin trade ettiği CME vadeliler tablosunda da açık pozisyonların %169 arttığını, yani traderların iştahının çok fazla arttığını söylüyor. Aynı zamanda 2020'deki en yüksek kurumsal yatırımcı ilgisini gördüğümüzü söylüyor CME vadeliler tablosunun verdiği veriler ışığında. Dolayısıyla Bitcoin trading'i hem spotta hem de kurumsal yatırımcıların yatırım yaptığı vadeli borsalarda artış gösterdiğini söylüyor bize bu veriler. Arcane Research'ın bununla alakalı paralellik gösteren aynı veriler ışığında bir görseli de var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu %270'lik artış Kasım ayının başından beri gördüğümüz artış şu anda bizi getirdiği seviye itibariyle Mayıs'ta ve Mart'ta gördüğümüz tepe noktalarında üstüne çıkartmış durumda. Yani Mart'taki o devasa çöküşteki borsa hacimlerinin bile şu anda üstündeyiz. Yani o zamandan bugüne çok daha büyük bir trade iştahı var gibi gözüküyor. Bu gerçekten beni şaşırttı. Özellikle Mart'ın bu kadar üstüne çıkmamız beni gerçekten şaşırtmış durumda arkadaşlar. Teknik analiz tarafımıza gelirsek, dün ilk defa bu formasyondan sabah saatlerinde Twitter'da sizlere bahsetmiştim. Dünkü videomuzda da ilk defa anlatmıştık. Saatlikte gördüğümüz bir formasyon olduğunu söylemiştik. Yükselen üçgen formasyonu diye adlandırıldığını ve yukarı kırılma ihtimali aşağıya kırılma ihtimalinden yüksek olan bir formasyon olduğunu, çünkü bir boğa formasyonu olduğunu konuşmuştuk. Dün videomuzu çekerken fiyat şu seviyelerdeydi. Dün akşam saatlerinde satışlar geldi. Dikkat ederseniz tam olarak formasyonumuzun alt kanadından bir tepki aldık. Yani fiyatın şu anda formasyon trendimize en azından alt kanat itibariyle şu ana kadar riayet ettiğini bize gösteriyor. Bu formasyondan en geç 13 Kasım'a kadar çıkacağız ki Bitcoin sabırsız bir varlık. O yüzden dünkü videomda 48 saat içinde çıkacağımızı iddia etmiştim. Bence arkadaşlar yarına kadar bu formasyondan çıkmamız oldukça muhtemel gözüküyor. Çok daralıyor çünkü dediğim gibi yukarı kırılma ihtimali istatistiki açıdan biraz daha fazla. Yukarıya kırmamız durumunda hemen hemen 15.800 seviyelerini kırdığımızda bir hacim görmemiz durumunda bizi formasyon hedefleri anlamında hemen hemen 17.680 seviyelerini taşıyacak bir momentum olabilir. Tekrar söylüyorum, formasyon hedefi bu. Aşağıya kırmamız durumunda da şu anda bu birazcık dünkü alanımız biraz da aşağıdaydı. Çünkü yukarı yönlü bir trend olduğu için bugün kırmamız durumunda muhtemelen bu seviyelerden kıracağız. 15.310 ile 15.350 seviyeleri diyebiliriz. Burayı kırmamız durumunda da formasyon hedefi 13.470 seviyeleri olacak arkadaşlar. Ama bu bir saatlik bir formasyon olduğu için ben burada momentumu yaratacak alanları görmek adına bunu izlediğimi söylemiştim. Formasyon hedeflerinden ziyade şu anda asıl izlediğim, asıl ağırlık verdiğim destek ve dirençleri konuşmanın daha mantıklı olduğunu düşündüğümü de söylemiştim. Aşağıya kırmamız durumunda arkadaşlar formasyon hedefi her ne kadar 13.470 olsa da altımızda her şeyden önce Nisan'dan beri gelen şu paralel kanalımızın üst kanadının bir destek olarak çalışmasını bekliyorum. Nitekim tam olarak 7 Kasım tarihinde de oradan bir tepki almıştık.
Bugün orayı denememiz durumunda, yani bugün formasyonu aşağıya kırmamız durumunda hemen hemen 14.500 seviyelerine denk geliyor arkadaşlar. 14.500 seviyelerinden aşağıya kırılması durumunda bir tepki almamızın muhtemel olduğunu düşünüyorum. Zaten 14.500 seviyelerini yitirmemiz durumunda izleyeceğim destek alanım arkadaşlar 14.000 seviyesi olacak. Burası psikolojik bir eşik olduğu için ama onun hemen altında yıllardır bizi altında tutan Golden Pocket seviyesi olduğunu konuşuyoruz biliyorsunuz. 13.875 ile 13.346'ya denk geliyor. Dolayısıyla bu alanın paralel kanadın üst kanadını yitirmesi durumunda destek olarak karşılaşacağımız alan olduğunu düşünüyorum. Bir sürü destek var altımızda. 12.000 seviyesinden beri söylüyorum. Altımızda çok sık sık kuvvetli destekler var ama şu anda güncel olanları konuşmanın faydalı olduğunu düşünüyorum. Direnç anlamında ise arkadaşlar haftalık bazdaki dirençleri bu alanda daha çok önemsiyorum. Evet, yukarıya biraz daha yani biraz daha yakıtımız olduğunu düşünüyorum. Özellikle şu konsolidasyon bir süre daha devam etmesini beklediğimi de söylemiştim. Yani 3-4 gün önce çektiğim videoda dikey bir hareketten ziyade bir süre konsolide olmamızın mümkün olduğunu düşündüğümü söylemiştim. Böyle bir konsolidasyondan sonra biraz daha yukarıya çıkma ihtimalimiz var. Ama bence gerçekçi olmak adına ilk karşılaşacağımız, ilk izleyeceğim direncin halen daha Fibonacci 0.786'ya seviyesine ve de aynı zamanda Ocak'taki tepe seviyelerine denk gelen 16.125 olduğunu düşünüyorum. Hafta içinde bunun üstüne çıkabiliriz ama bu alanın üstünde haftalık mum kapatmadıkça burası benim için güncel olan en kuvvetli direnç alanı olmaya devam edecek arkadaşlar. Dolayısıyla formasyonu yukarıya kırmamız durumunda evet 17.600 seviyelerine kadar çıkmamız mümkün ama 16.100 seviyesini kırdık demek için haftalık mumu üstünde kapatmamız gerekiyor. Bu alana belki bir hareket olup bu formasyonun kırılmasının yaratacağı momentumla belki orada bir blow off top tepkisi, yani kuvvetli satışlar görüp aşağı yönlü bir deneme de olabilir. Dediğim gibi benim izlediğim seviyeler bunlar olacak arkadaşlar. Kısa ve orta vadede açık söylemek gerekirse. Şöyle ki kısa vadede kendimize baz alabileceğimiz bir veri var ki Bitcoin Whale Clusters diye bir indikatör. Şu anda Bitcoin'de çok büyük miktarda alım emirleri olduğunu gösteriyor. Genelde balina emirleri olduğunu, yani bu alım emirleri çok büyük olduğu için bunlara balina emirleri diyorlar. 14.900 seviyesinde kümelenmiş özellikle büyük alım emirleri olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla bu emirlerin o seviyede olması orada bir destek bulmanın mümkün olduğunu da bize söylüyor.
Şöyle ki şu daireler ne kadar büyük olursa alım emirlerinin o alanda o kadar büyük olduğunu gösteriyor. Bu büyük balinaların alım emirlerinden bahsediyorum. Bu geniş daire gördüğünüz üzere 15.355'ten geliyor 14.900 seviyesine kadar. Burada kocaman alım emirleri olduğunu söylüyor Bitcoin Whale Clusters. 14.900 seviyesi hemen hemen şu formasyonumuzun altına, şuralara denk geliyor gördüğünüz üzere arkadaşlar. Dolayısıyla bu formasyonda bir short pozisyona girmek kırıldığı gibi hacim desteklese de bir fake out'a düşme ihtimali yaratabilir. O yüzden 14.900 gitmeden bence bir short pozisyona girmek bu bilgilerin ışığında biraz daha riskli olacak gibi gözüküyor. Çünkü burası kırılması durumunda da o seviyeye 14.900 seviyelerine kadar bir iğne atıp yukarı yönlü bir toparlanma görebiliriz. Bu veriler ışığında baktığımda oldukça mümkün gibi gözüküyor. Bu uyarıyı da size kısa vadede yapmak isterim. CryptoQuant'ın CEO'su Ki Young-woo'nun attığı bir tweet var. Biliyorsunuz on-chain analizler yapan bir analitik firması bu. Ben de çok kullanıyorum. Şu anda halen daha Bitcoin dipten al indikatörünün, kendisi böyle söylemiş, büyük oranda borsalara giren Bitcoin özelinde çalışan bir metrik. Bu biraz karışık çalışan bir metrik. Burada anlatıp aklınızı karıştırmayacağım. Ama şöyle ki şu anda borsalara her ne kadar boğa piyasalarında gördüğümüz şekilde local top dediğimiz küçük tepelerde bir Bitcoin girişi olsa da bu alanlarda sadece ufak tefek satışlar olup perakende yatırımcının bunları aldığını söylemiş. Nitekim geçtiğimiz günlerde de bahsetmiştim, hatırlarsanız büyük satışlar yapıldı. Hali hazırda bunlar alındı bile diye anlatmıştım. Bunun temeline dayanıyor arkadaşlar. Bu peakler olmasına rağmen local toplarda satmak uğruna Bitcoin'lere gönderilen şu peakler olmasına rağmen dikkat ederseniz bu indikatörde şu anda şurada da bir peak görüyoruz an itibariyle. Önceden bu peaklerden sonra hep fiyatta yukarı yönlü hareket görmüşüz. Peak, yukarıda yukarı yönlü hareket, peak, yukarıda yukarı yönlü hareket. Şurada bir peak görmüşüz, yukarı yönlü bir hareket. Şimdiye kadar hiç yanılmamış bir indikatörden bahsediyoruz. Fiyat bu seviyelerde olsa da bu alanda belli başlı bahsettiğimiz destek alanlarına doğru bazı düzeltmeler olsa da, yani bu local toplarda satma anlamında bunlar bir düzeltme yaratsa da veya paralel bir konsolidasyon yaratsa da bu indikatör ışığında şunu söyleyebiliriz ki önümüzde en azından bir seviyeye kadar fiyat artışı daha mümkün gözüküyor. Çünkü gördüğünüz üzere hiç yanılmamış bir indikatörden, on-chain indikatörden bahsediyoruz arkadaşlar. Önemli bir gelişme daha var. Şimdiye kadar Bitcoin tutan cüzdanların an itibariyle An itibariyle hemen hemen 31.2 milyon adresin, yani Bitcoin cüzdan adresinin şu anda karda olduğunu söyleyen bir veri var. Sadece ve sadece 434.580 adres şu anda zarardaymış arkadaşlar. Şöyle ki ne diyor bu diyorsunuz eminim. Şöyle arkadaşlar, 11.634 ile 11.944 seviyesinde Bitcoin almış kişilerden daha düşük seviyelerden Bitcoin almış kişilere kadar hepsinin şu anda karda olduğunu söylüyor. Yani bu da hemen hemen 31.2 milyon Bitcoin cüzdan adresinden bahsediyoruz. Yani ortalama şu anda Bitcoin elinde tutan insanların %95.32'si karda, sadece %1.33'ünün zararda olduğunu, sadece 14.944 ile 15.600 seviyesinde almışların nötr olduğunu söylüyor. 15.600 ile 19.300 seviyelerinde Bitcoin almış. Yani 2017'deki peak seviyede Bitcoin almış küçük bir azınlığın sadece zararda olduğunu söyleyen bir metrik. Yani şu anda Bitcoin tutan insanların hemen hepsi mutlu gibi gözüküyor. Dünyanın en büyük yatırım bankalarından diyeyim, yatırım bankalarından ki Çin'in de en büyük dördüncü bankasıymış arkadaşlar. China Construction Bank'ın hemen hemen 3 milyar dolarlık şirket tahvili satacağını duyurduğunu görüyoruz. Ama burada enteresan olan bir şey ki bu 3 milyar dolarlık tahvilleri Bitcoin karşılığında da alabilmek mümkün. Bu ilk defa bir Çin bankasının yaptığı bir şey. Aynı zamanda bu tahviller Malezya'daki bir borsada da listelenecekmiş. Dolayısıyla bu borsa üzerinden Bitcoin'le bu tahvilleri almak mümkün olacakmış. Gerçekten her alanda her gün yeni kitlesel adaptasyonu arttıracak adımlar görüyoruz. Kimse sonda kalmak istemiyor. Evet, kimse ilk girmek de istemiyordu ama görünen o ki kimse sonda kalmak istemiyor. Bütün kurumlar Bitcoin'e bir şekilde, Ben Miller'ın da 2 gün önce söylediği gibi bir şekilde bulaşacak diyordu. Nitekim China Construction Bank'in bulaştığını görüyoruz bu haberle beraber arkadaşlar. Avustralyalı eski senatör Cory Bernardi'nin Bitcoin'e talebin arttığına dair bir açıklaması var. Kendisi 2006-2020 yıllarında Avustralya Senatosu'ndaymış. Şu anda yani böyle büyük koca koca isimler, marka isimler de Bitcoin'den konuşuyor. Bildiğiniz üzere sadece yatırımcılarda değil. Şöyle demiş, tespitleri gerçekten Ben Miller'ın tespitlerine de benziyor. Bitcoin'in özellikle millennials denilen kuşağın, yani 1980'lerle 2000 yılları arasında doğmuş kuşağın, ben o kuşağın içindeyim, ciddi bir ilgi gösterdiğini ve onlar için bir altın olduğunu söylüyor. Evet, kripto varlık piyasasının bir risk içeren bir piyasa olduğunu söylüyor ama şuna da dikkat çekiyor. Yani hiçbir varlık sınıfında risksizlik diye bir şey yoktur zaten de demiş. Aynen öyle. Yani altın almanın bile bugün riskleri olduğunu hepimiz biliyoruz. Genelde millennial'lar tarafından tercih ediliyor olmasını da geleceği olduğuna inancını pekiştirmesi anlamında ele aldığını görüyoruz eski bir senatörün arkadaşlar. Son olarak Cynthia Lummis'in, geçtiğimiz günlerde size bahsetmiştim, bir cumhuriyetçi senatör, ABD'nin yeni senatosuna cumhuriyetçiler koltuklarından girecek bir isim, Wyoming eyaletinin senatörü, Bitcoin'e inandığını söylemiştik. Bir Bitcoin boğasının senatoda olacağını geçen haftaki videolarımızda söylemiştik. Şöyle ki Nasdaq'ın kendisiyle alakalı haberine istinaden bir tweet atmış. Şöyle diyor arkadaşlar, zor kazanılan para ifadesini boş yere bundan önceki kuşaklar kullanmadı. Bu öyle şey yapılacak, önemsenmeyecek bir ifade değil diyor. Kendisi için bir paranın güçlü olmasının Amerikan halkının, Amerikalı insanların harcadıkları, çalışırken harcadıkları vaktin, gösterdikleri gayretin ve eforun karşılığını koruyacak bir değer saklama aracı olması gerektiğine bir paranın inandığını söylüyor. O yüzden de Bitcoin'le ilgilendiğini söylüyor. Yani Bitcoin sizin emeğinizi korur diyor. Ama itibari paraların bunu korumadığında aslına bakarsanız bir senatör olarak ifade etmiş oluyor arkadaşlar. Son olarak bir bilgilendirmem var. Bunu benden isteyen arkadaşlar olmuştu. Videolarımda kullandığım formasyonları, işte alanları bizlerle de paylaşır mısın diye TradingView'un bu imkanı verdiğini öğrendim arkadaşlar. Şöyle ki TradingView sayfanıza giriyorsunuz. Önce bir hesap açmanız gerekiyor. Şurada search bölümünde şurada people'a girmeniz gerekiyor beni aratmak için. Yani Türkçe kullanıyorsanız kişi diye herhalde çevrilir. Şuraya Eralp Büyükaslan yazıyorsunuz. Eralp Büyükaslan benim sayfam çıkıyor. Beni takip ediyorsunuz aynı Twitter'da yaptığınız gibi. Şu Ideas bölümünde benim sayfamda şu anda sizlere videolarımda anlattığım bütün formasyonları bulacaksınız. Dolayısıyla tıklayıp benim hangi seviyeleri izlediğimi görmüş olacaksınız arkadaşlar. Bunu talep eden ve bu farkındalığı yaratan arkadaşlarıma da buradan teşekkür ediyorum. Bugün söylediklerimin sonuna geliyorum. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.